İyi günler arkadaşlar. Bul da görelim. Size göre A kaçtır? Acaba kaçtır? Birlikte çözelim, yine sizler bunu karşılaştırmanızı öneriyorum. Bakın arkadaşlar, ben bunu yine bu şekilde geniş bir alana aldım ki çözmemiz için rahat bir olay olsun. bin iki yüz yirmi bir dörde eşitlenmiş. iki bin üç yüz otuz iki on iki, üç bin iki yüz kırk iki on dört, kırk beş, dört bin beş yüz altmış dört diyecektim. kırk dört eşitlenmiş. sekiz bin yüz altmış dört eşittir A olduğuna göre A kaçtır diye sormuşlar. Bakın yol haritamız şu. bin iki yüz yirmi bir sayısına dikkat edin. dört basamaklı bir sayı. İlk iki basamakla yani bir ile ikiyi çarpmışlar. Renkli kalem alıyorum. bir çarpı iki artı diğer iki basamak yani birlerle onlar basamağını yine çarpmışlar. iki kere bir ikiden iki iki daha dört olmuş. Tabii ki bu yol haritasına ulaşmanız için arkadaşlar biraz uğraşacaksınız. Beyniniz fırtına yapacak. Beyin fırtınası derler ya. Peki yirmi üç otuz iki yani iki bin üç yüz otuz ikiye bakalım. iki ile üçü çarpmışlar artı yine diğer birler ve onlar basamağındaki üç ile ikiyi çarpmışlar. iki kere üç altı, iki kere üç altı, on iki. Bu da doğru. Demek ki bulmuş olduğumuz yol haritası kesinlikle doğru. otuz iki kırk ikiye bakalım bakalım. üç çarpı iki artı dört çarpı ikiden üç kere iki altı artı dört kere iki sekizden on dört. Hocam harikasınız dediğinizi buradan duyuyorum. kırk beş altmış dörde gelin bakalım. dört çarpı beş artı altı çarpı dörtten yirmi artı yirmi dört eşittir kırk dört olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Artık bundan sonraki soru kısmında diyor ki bana, onu renkli kalemle yapalım arkadaşlar, şöyle sarı kalemle. seksen bir altmış dört. sekiz çarpı bir artı altı çarpı dörtten sekiz artı yirmi dört. Demek ki otuz iki olacak. Yani A sayısı otuz iki olarak bulunmuş olur. Hocam biz de çözdük dediğinizi duyuyorum. Peki arkadaşlar, yine bundan sonraki videolarımızda ve zeka sorularımızda görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.